İyi akşamlar değerli izleyenler. Bugün 16 Temmuz Perşembe, saatlerimiz 19.02'yi gösteriyor. Ana Haber Bülteni'nde gelişmelerle karşınızdayız. Hoş geldiniz. Şehit haberleriyle başlıyoruz. Van'da polisleri taşıyan insanlı keşif uçağı düştü. 7 polis memuru şehit oldu. Siirt'te de 2 polis şehit düştü.
Van'da emniyet personelini taşıyan insanlı keşif uçağı düştü. İkisi pilot, 7 emniyet personeli şehit oldu. Kazada şehit olan pilot komiser Gökhun Mete Altunbaş geçici olarak Hakkari'de görevlendirilmişti. Eşi de kendisi gibi komiser olan 7 yıllık polis, şehit Altunbaş bir çocuk babasıydı. Şehit pilot komiser yardımcısı Samet Üstüner 1,5 yıllık evliydi. Şehadet haberi Ankara'daki ailesine ulaştı. Şehidin evi Türk bayraklarıyla donatıldı. Ankara'nın bir şehidi daha vardı. Uçuş teknisyeni polis memuru Mustafa Keskin 32 yaşındaydı. Evliydi, bir çocuk babasıydı. Acı haberi Keçiören'deki evine ulaştı. Şehadet haberini duyan annesi ve eşi gözyaşlarına engel olamadı. Şehit komiser yardımcısı İrfan Aydoğan Erzurum'da görevliydi. Geçici görevlendirmeyle Van'a gitmişti. Ancak o da kazada şehit oldu. Şehit Aydoğan, memleketi Bursa'da düzenlenecek törenin ardından son yolculuğuna uğurlanacak. Şehit komiser yardımcısı Semih Güzelay, ailenin 3 çocuğundan en büyüğüydü. Kendisi gibi polis memuru olan eşiyle sadece 3,5 ay önce evlenmişti. Acı haberi İzmir'deki ailesine ulaştı. Şehidin evi ve sokağı Türk bayraklarıyla donatıldı. Manisalı şehit polis memuru Onur Ramazan Bayram'ın evine de şehit ateşi düştü. 30 yaşındaydı, bekardı. Haberi alan ailesi gözyaşlarına boğuldu. Şehit polis memuru Burak Derya görevinde 4. yılındaydı. O da bekardı. Keşif uçuşuna çıkmadan önce ailesiyle telefonda görüşmüştü. Babası oğlunun şehadet haberini televizyondan öğrendi. Baba evi bayraklarla donatılan şehit Burak Derya'nın naaşı memleketi Mersin'de son yolculuğuna uğurlanacak. Türkiye, Van şehitlerine ağlarken bir acı haber de Siirt'ten geldi. Pervari ilçe kırsalında İl Jandarma Komutanlığı'nca gerçekleştirilen operasyonda 2 özel harekat polisi şehit oldu. Şehitlerden Anıl Kemal Kurtul'un acı haberi memleketi Hatay'a ulaştı. Şehidin cenazesi Kırıkhan'da düzenlenecek törenin ardından Kırıkhan şehitliğine defnedilecek.
Özel Harekat Polisi Muhammed Demir de aynı çatışmada şehit oldu. Şehit Demir için memleketi Sivas'ta tören düzenlendi. Şehidin eşi Hilal Demir 2 yaşındaki kızı Afra ile törene katıldı. Şehit yakınları ay yıldızlı tabuda sarılarak gözyaşı döktü. Kılınan cenaze namazının ardından şehidin naaşı polis şehitliğinde toprağa verildi.
Danıştay kararıyla müzeden cami statüsüne dönüştürülen Ayasofya için Diyanet İşleri Başkanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı arasında protokol imzalandı. Ayasofya Camii'ndeki Din Hizmetleri Diyanet İşleri Başkanlığı Koruma Faaliyetleri Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yürütülecek. Danıştay kararıyla müzeden cami statüsüne dönüştürülen Ayasofya Camii resmen Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredildi. Konuya ilişkin protokol Diyanet İşleri Başkanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı arasında imzalandı. Protokole göre camideki din hizmetleri görevini Diyanet İşleri Başkanlığı yürütecek.
Herhangi bir inanç, mezhep, ırk ayrımı olmadan bütün insanlığa hizmet etmeye devam edecek. Çünkü Ayasofya her inançtan insanın istifade edeceği mimari yapısından, geçmişinden, bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden bütün insanların bir şeyler öğreneceği çok önemli bir mirastır. Bu mirası korumak bize düşüyor. El birliğiyle bu insanlık mirasını nasıl en güzel bir şekilde koruyacağız ve yine insanlığa hizmet etmeye, daha kaliteli, daha nitelikli hizmet etme noktasında katkılarımız ne olacak? İşte bu protokol ile onu ortaya koyuyoruz.
Camideki koruma faaliyetleri ise Kültür ve Turizm Bakanlığı sorumluluğunda olacak.
Ayasofya Camii eskiden olduğu gibi yerli ve yabancı turistlerin ziyaretine açık olacak, üstelik ücretsiz olarak. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Sultanahmet Meydanı'nda bulunan tapu binası Kültür ve Turizm Bakanlığı'na tahsis edildi. Orada hem ikona ve kilise eşyaları, yani bakanlığımız envanterinde bulunan ikona ve kilise eşyaları koleksiyonu ki bu 1359 tane, İslami dönem koleksiyonları, türbe eşyaları koleksiyonları, taş eserler koleksiyonu ve sikke koleksiyonu gibi değerli birçok hazine değerimizi orada sergilemeye başlayacağız. Bunu da müjdesini bu vesileyle vermek istiyorum.
Ayasofya'nın ibadete açılmasının ardından Abdullah Gül, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı aradı. Gül, karardan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Abdullah Gül, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı arayarak Ayasofya kararını tebrik etti. Danıştay 10. Dairesi Ayasofya'nın camiden müzeye dönüştürülmesine dair 24 Kasım 1934 tarihli Bakanlar Kurulu kararını iptal etti. Karar resmi gazetede yayımlandı ve Ayasofya resmen ibadete açıldı. İlk namazsa 24 Temmuz Cuma günü kılınacak. Ayasofya'nın ibadete açılması gerek Türkiye gerekse yurt dışından olumlu olumsuz birçok tepkiyle karşılaştı. Türkiye'nin 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı aradı. Karardan memnun olduğunu ifade eden Gül, Ayasofya'nın ibadete açılması nedeniyle Cumhurbaşkanı'nı tebrik etti.
Baro düzenlemesini içeren avukatlık kanunu yasalaştı. Cumhuriyet Halk Partisi ise kararın iptali için Anayasa Mahkemesi'ne gitti.
CHP, avukatlık kanununun iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Baroların yapısıyla ilgili düzenlenen kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilerek yasalaştı ve resmi gazetede yayımlandı. CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay, yasanın iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. İtirazlarının %100 kabul edileceğini söyleyen Altay, düzenlemenin adil yargılama ortamını ortadan kaldıracağını iddia etti.
Ankara-Bakü hattında kritik bir görüşme vardı. Bugün Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Azerbaycan'ın Savunma Bakan Yardımcısı ve Hava Kuvvetleri Komutanı ile görüştü.
Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Azerbaycan Savunma Bakan Yardımcısı ve Hava Kuvvetleri Komutanı Ramiz Tahirov'u kabul etti.
Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırılarının gündemde olduğu bu dönemde kritik bir görüşme yapıldı. Azerbaycan Savunma Bakan Yardımcısı ve Hava Kuvvetleri Komutanı Ramiz Tahirov, Ankara'da Bakan Hulusi Akar'la görüştü. Bakan Hulusi Akar, Ermenistan yaptığı işin hesabını mutlaka ödeyecektir, dedi.
Tabii buradaki hududun güvenliği, halkımızın güvenliği, oradaki kardeşlerimizin güvenliği konusunda mücadele eden Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman ve fedakar mensuplarının şehadet haberlerini de aldık. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımız var. Onlara acil şifalar diliyorum. Ve fakat bunların kanlarının da yerde bırakılmayacağına emin olduğumuzu da burada ifade etmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk andan itibaren ifade ettiği gibi bu gerçekten Ermenilerin boyunu aşan bir iştir, boyunu aşan bir teşebbüstür.
Biz de diyoruz ki bu açtıkları kumpasın altında kalacaklardır. Bu kumpasta boğulacaklardır. Bunlar yaptıkları işin hesabını mutlaka ödeyeceklerdir.
Görüşme devam ederken Azerbaycan'dan bir son dakika haberi geldi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Dışişleri Bakanı Elmar Memmedyarov'u görevden aldı.
Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
15 Temmuz hain darbe girişimi hafızalara kazınan o gecede camilerden selalar okunmuştu. 4. yılında da o anlar adeta yeniden yaşandı.
Millete ihanete karşı birlik ruhu aşılayan ve manevi bir güç sağlayan selasesi 90 bin camiden aynı anda yükseldi. 15 Temmuz gecesi yaşananlar yüreklerde yeniden canlandı. 15 Temmuz hain darbe girişiminin 4. yıl dönümünde ülkemizin dört bir yanında programlar düzenlendi. Etkinliklerin sonuncusuysa 90 bin camiden aynı anda okunan sela oldu. 15 Temmuz hain darbe girişimi sırasında minarelerden yükselen sela sesi bu kez o gece kahramanca yurdu savunan şehitler için yükseldi. Saat 00.13 itibarıyla 81 il ve ilçedeki 90 bin camiden aynı anda sela okundu. Beştepe Millet Camii'ndeki Selayı Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş okudu. Sela seslerinin ardından minarelerde Türk bayrakları dalgalanmaya başladı.
Geçtiğimiz günlerde Şenkaya kırsalında bir terörist etkisiz hale getirilmiş, iki terörist de sağ olarak ele geçirilmişti. O teröristler bugün hakim karşısına çıkarıldı.
Şenkaya ilçesinde yakalanan iki terörist hakim karşısına çıktı. Geçtiğimiz günlerde Şenkaya kırsalında 3 terörist tespit edilmiş, bölgede teröristlerin yakalanması için operasyon başlatılmıştı. Operasyonda 500 bin lira ödülle aranan Hejar Kod adlı Halis Eroğlu etkisiz hale getirildi. Bölgenin sık ormanlık alan olması dolayısıyla kaçan, gri listede aranan Sipan Kod adlı Adem Çallar'la Deniz Kod adlı Ender Yalçın kısa sürede yakalandı.
İki terörist geniş güvenlik önlemleri altında Erzurum Adliyesi'ne getirilerek hakim karşısına çıkarıldı. Teröristler tutuklanarak cezaevine gönderildi. Öte yandan 3 kişilik terörist grubun Karadeniz bölgesine sızma girişiminde olduğu, operasyonla bunun engellendiği tespit edildi.
15 Temmuz anma törenleri için Dadaşlar'da Cumhuriyet Caddesi'nde bir araya geldi. Türk bayraklarıyla görsel şölen oluşturuldu.
Hain darbe girişiminin üzerinden tam 4 yıl geçti. Vatandaşlar 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri kapsamında 4 yıl önceki ruhla meydanları doldurdu. Erzurum'daki demokrasi nöbeti şehrin en işlek caddesi olan Cumhuriyet Caddesi'nde başlamıştı. 15 Temmuz 2020'de yine Cumhuriyet Caddesi Erzurumlularla doldu taştı. Vatandaşlar koronavirüs önlemleri kapsamında ateşleri ölçülerek tören alanına alındı. Programda önce şehitlerin anısına saygı duruşunda bulunuldu, ardından hep bir ağızdan İstiklal Marşı okundu. Binlerce vatandaşın katıldığı programda Lalapaşa İmam Hatibi Musa Dağ Kur'an tilaveti yaptı. Erzurum Valisi Okay Memiş binlere hitap etti. İhanetin içeriden olduğunu söyledi, bu ihanete millet iradesiyle dur denildiğini belirtti.
Ben valiyim, benim görevim ihanete dur demek, terör örgütlerine dur demek, bütün yolsuzluklara, hukuksuzluklara dur demek ve kamu otoritesini temin etmek benim vali olarak görevim. Buradaki arkadaşlarımızın devlet erkanı görevi ama sivil vatandaşının böyle bir görevi olmamasına rağmen tankın altına yattılar. Uçakların adeta önüne atladılar. Uçaklar kalkmasın diye Kahramankazan'da, başka yerlerde anı şeyleri, hububatını, buğdayını, arpasını ateşe verdi bu insanlar. İnanılmaz bir kahramanlık destanı yazıldı. O gün siz dadaş kardeşlerim tıpkı Nene Hatun'un yaptığı gibi, çünkü siz Nene Hatun'un torunlarısınız. Sizler de bu vatana sahip çıktınız ve bu meydanları doldurdunuz. Allah hepinizden razı olsun değerli kardeşlerim.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de nöbet alanında konuşma yaptı. Hain darbe girişimini Türkiye'yi işgal planının ta kendisi olarak nitelendirdi.
İşte böyle bir hain kalkışmanın akşamında Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımızın talimatları doğrultusunda milletimiz sokaklara çıkarak bu hain işbirlikçi örgüte gerekli dersi verdi.
Şunu herkes bilsin ki kim ne yaparsa yapsın, hakkın rızasını kazanmaktan başka bir gayesi olmayan bu millete karşı kimler hangi tuzağı kurarsa kursun, bütün planların üstünde bir plan ve dahi göklerden gelen bir karar vardır.
Tören mehteran takımı gösterisiyle son buldu.
İnsanlar bir şeyler olduğunu anlamışlardı. Kısa süre sonra askeri helikopter.
Erzurum'da tarihi mirasa bir pedalda sen çevir sloganıyla yola çıkan gençler pedalları bu kez 15 Temmuz şehitleri için çevirdi.
Gençler pedalları bu kez 15 Temmuz şehitleri için çevirdi. Çeşitli etkinliklerle Erzurumluları sporla buluşturan Erzurum Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bu kez de 15 Temmuz temalı bir etkinlik düzenledi. Etkinlik kapsamında gençler bisikletlerine bu kez 15 Temmuz şehitleri için bindi. Bisikletlerini Türk bayraklarıyla donatan sporcular sosyal mesafe kurallarına uygun olarak pedal çevirdi.
Boncuk takışına ölürüm Türkiye.
Atatürk Üniversitesi kampüsünde başlayan etkinlik Havuzbaşı Kent Meydanı'nda sona erdi.
Doğu Anadolu bölgesinin en büyük hayvan pazarı için hazırlıklar tamamlandı. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de orada inceleme yaptı.
Bunları istediler. Şimdi biz Pasinler'de TANAP'tan bir
Doğu Anadolu bölgesinin en büyük besi materyali toplama merkezi ve canlı hayvan pazarı kullanıma hazırlanıyor. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen meclis üyeleriyle birlikte incelemelerde bulundu. Başkan Mehmet Sekmen hayvancılık sektörüne yönelik taşıdığı hassasiyeti ortaya koydu. Erzurum'da Orta Doğu'nun en büyük canlı hayvan borsası kuruldu.
canlı hayvan kısa adıyla borsası dediğimiz bir yere ihtiyaç vardı. Hamdolsun bunu modern bir şekilde hem şehrimizin yakınında hem şehrimizin dışında olmak üzere gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
Canlı hayvan pazarı Kurban Bayramı'na günler kala faaliyete geçti.
Tabii hayvancılık bizim ülkemizin veya diğer ülkelerin olmazsa olmazı. Bu tesisi Erzurum'umuza kazandırarak inşallah bugünden itibaren artık açılışını yapmış oluruz. Arzumuz tarım ve hayvancılık ülkesi olan ülkemizin artık yurt dışından hayvan getirmemesi gerektiğini orada da çok konuştuk. Şimdi uygulamaya geçiyoruz.
Hayvan pazarının resmi açılışına ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımı bekleniyor.
İleriki bir tarihte Cumhurbaşkanımızın ve diğer devlet başkanlarımızın katılımıyla inşallah bunu kamuoyuna da duyurmuş olacağız.
Sayın Başkanım çekiyorum.
Futbolda şike davası bugün yeniden görüldü. Davadan karar çıkmadı. Bir ileri tarihe ertelendi.
Eski Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım'ın da aralarında olduğu 36 sanık futbolda şike davasında yeniden yargılama sonucu beraat etmişti. Ancak Yargıtay 5. Ceza Dairesi verilen beraat kararını usulden bozdu. Yargıtay'ın bozma kararının ardından Yıldırım ve 36 sanığın yeniden yargılanmasına İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından başlandı. Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'nde yapılan ilk duruşmaya Aziz Yıldırım da katıldı. Aziz Yıldırım'la spor dünyasında tanınmış çok sayıda kişinin adının karıştığı 3 Temmuz 2011'de başlayan futbolda şike soruşturması dönemin özel yetkili İstanbul Cumhuriyet Savcısı FETÖ Firarisi Zekeriya Öz'ün talimatıyla başlatılmıştı. Süper Lig ve Bank Asya 1. Lig'de 2010-2011 sezonundaki birçok maçta şike ve teşvik faaliyetlerinin gerçekleştirildiği, bunun için organize suç örgütü kurulduğu iddia edilmişti. Sabah saat 10'da başlayan duruşmada mahkeme Aziz Yıldırım'ın da aralarında bulunduğu 5 sanığın dosyasının ayrılmasına karar verdi. Duruşmayı 6 Kasım 2020 saat 10'a erteledi.
Sosyal medya platformu Twitter'da son zamanların en büyük siber saldırısı gerçekleşti. Birçok ünlü ismin Twitter hesapları ele geçirildi.
Barack Obama, Bill Gates, Elon Musk ve daha milyonlarca takipçisi olan birçok isim. Hepsinin Twitter hesabı hacklendi. Amerika Birleşik Devletleri Başkan adayı Joe Biden, eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, Amazon'un kurucusu Uber ve Apple siber saldırı şoku yaşıyor. Hacklenen hesaplardan Bitcoin dağıtımı yapıldığına dair bir mesaj paylaşıldı. Mesajda, adresime gönderilen tüm Bitcoin ödemelerini iki katına çıkarıyorum. 1000 dolar gönderiyorsun ve 2000 dolar geri gönderiyorum denildi. Hackerların verdiği hesapta kısa sürede 12,5 Bitcoin yani yaklaşık 789 bin lira toplandı. Saldırının fark edilmesinden hemen sonra etkilenen hesapların kilitlendiği ve paylaşımlarının silindiğini belirten Twitter, tedbir amaçlı çok sayıda teyitli hesaptan paylaşım yapılmasını da geçici süreliğine engelledi. Twitter'ın CEO'su Jack Dorsey de bizim için zor bir gün, bundan dolayı kötü hissediyoruz paylaşımında bulundu. Saldırının ardından Twitter hisseleri %4 civarında değer kaybetti. Olayın bazı üçüncü parti uygulamalarda keşfedilen açık sayesinde gerçekleştiği düşünülüyor.
You just keep eating because it's salty and sugary.
You keep eating. Yeah.
Binlerce öğrencinin liseye geçiş sistemi kapsamında 20 Haziran'da ter döktüğü sınavın sonuçları açıklandı. 42 ilde 181 öğrenci tam puan aldı.
Liseye geçiş sistemi kapsamında yapılan merkezi sınavın sonuçları açıklandı. 42 ilde 181 öğrenci tam puan aldı. 20 Haziran'da binlerce ortaokul öğrencisi liseye geçiş sistemi kapsamındaki sınavda ter dökmüştü. Merkezi sınavın sonuçları meb.gov.tr adresinden açıklandı. Milli Eğitim Bakanlığı sınav sonuçlarıyla birlikte merkezi sınav değerlendirme raporunu da yayımladı. Rapora göre 2019 yılında 1.029.555 öğrencinin katıldığı sınavda 2020'de 1.472.088 öğrenci yer aldı. Böylece sınava katılan öğrenci sayısı bir önceki yıla göre yaklaşık %43 artış gösterdi. Bu yıl sınavda yer alan soruların hiçbiri iptal olmadı. 2019 yılındaki sonuçlara kıyasla öğrencilerin fen bilimleri testinde daha başarılı olduğu, diğer testlerde ise daha düşük başarı gösterdiği belirlendi. Sınava 42 farklı ilden katılan 181 öğrenci tüm soruları doğru yanıtlayarak 500 tam puan aldı. Raporda kız öğrencilerin matematik dışındaki tüm alt testlerde erkek öğrencilerden daha başarılı olduğu ortaya kondu. Sonuçların açıklanmasıyla birlikte tercih süreci de başladı. Milli Eğitim Bakanlığı tercih kılavuzunu yayımladı. Yeterli puanı alan öğrenciler istedikleri liseleri tercih listelerine ekleyebilecekler.
İslam'a ve Hazreti Muhammed'e yönelik hakaret içerikli paylaşımda bulunduğu gerekçesiyle gözaltına alınan şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
İslam dinini ve Hazreti Muhammed'i hedef aldı, hakaret içerikli bir karikatür paylaştı. MCS isimli o şahıs anında İstanbul Fatih'teki evinde gözaltına alındı. Yakalandığının haberini İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Peygamber Efendimiz'e hakaret eden pislik alındığı ifadeleriyle kamuoyuna duyurdu. Şahıs emniyetteki sorguya alındı, ardından savcılığa sevk edildi. Savcılıktaki işlemlerinin ardından da tutuklanması talebiyle nöbetçi hakimliğe gönderildi. MCS, halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan tutuklandı.
18 ilaç daha geri ödeme listesine alındı. Bu ilaçlarla birlikte geri ödeme listesindeki ilaç sayısının 8265'e yükseldiği açıklandı.
Uçak içerisindeki malzemelere değinmek istiyorum. Normal malzeme.
18 ilaç daha geri ödeme listesine alındı. Listedeki ilaç sayısı 8265 oldu. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk yaptığı yazılı açıklamayla 18 ilacın daha geri ödeme listesine alındığını duyurdu. Böylece geri ödeme listesine alınan 18 ilaçla birlikte ruhsatlı ilaç sayısı 8265'e ulaştı. Yapılan düzenlemeyle geri ödeme listesine eklenen ilaçlar arasında bir kanser ilacının yanı sıra iki kas iskelet sistemi tedavisinde kullanılan ilaçlar bulunuyor. Vatandaşlar ilaçları SGK ile sözleşmeli eczanelerden temin edebilecekler.
Bu haberle ana haber bülteni noktalıyoruz. Sizler de haber niteliği taşıdığını düşündüğünüz görüntüleri 0532 063 27 43 numaralı WhatsApp haber ihbaratımıza gönderebilirsiniz. Yarın saatler 19'u gösterdiğinde yeniden görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.